Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımız Oya ve Dantel Dünyası'na hoş geldiniz. Kanalımıza abone değilseniz videonun hemen altında abone ol kısmından kanalımıza abone olabilirsiniz arkadaşlar. Çok güzel kibar bir model yapacağız. Ben aparat olarak bunu kullandım ama sizler meyve suyu, süt kutusu üzerindeki o küçük pipeti kullanabilirsiniz. O pipetle bunun boyutu aynı arkadaşlar. Ben bunlarla rahat yaptığım için bunları kullanıyorum. Meyve suyu veya süt şişesi kutusunun üzerindeki pipetler aynı boya denk geliyor arkadaşlar. yirmi iki numara tığ kullanacağız. İpleri de yazmanızın içindeki renklere göre ayarlayabilirsiniz. Bu ara turuncu ve kırmızı kullanıyorum. Güzel böyle canlı duruyor. Şimdi modelimiz gerçekten de çok zarif oldu. İğne oyası gibi durdu. Ben biraz arasını yakın yapmış olabilirim. Sizler biraz daha arasını açabilirsiniz arkadaşlar. Bakın. Ben ne yapmışım? bir, iki, üç, dördüncüden dönüp yaprak oluşturmuşum ama oldukça yakın arası. Sizler bunu biraz daha ara vererek yapabilirsiniz. Şimdi başlayalım. Dediğim gibi ben bu motifin alt zemini bittikten sonra bir, iki, üç, dördüncüden dönüp yuvayı oluşturmuşum şunun. O yüzden şimdi ilk başlıyor gibi başlayacağız. İpimi tığ battısına sabitledim ilk başlarken. üç adet zincir çekiyorum. Başına bir aldım, bir tığ batısı bırakıp ikinciye girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki aldım. dört zincir çektim. Bu çıktığım araya girip kapattım. üç adet sık iğnesi yapıyorum. iki, üç. Dördüncü sık iğneyi aynı tığ battı içerisinde sabitliyorum. Bu bir. bir, iki, üç zincir çektim. Başına bir aldım. Bir tığ battısı bırakıp ikinciye girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki aldım. dört zincir çekip bu ara noktasına girip kapattım. üç tane sık iğnesi yapıyorum buraya. bir, iki, üç. Dördüncü sık iğnemi aynı tığ battıda sabitliyorum. üç zincir çektim. Başına bir aldım. Bir tığ batısı bırakıp ikinciye girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki aldım. dört zincir çekip bu ara noktadan girip kapattım.
iki, üç sık iğnesi yaptım. Dördüncüyü tığ battıda sabitledim. bir, iki, üç oldu. bir, iki, üç zincir çektim. Gerçekten ben çok yakın yapmışım arasını. Sizler istediğiniz arayı verebilirsiniz arkadaşlar. üç zincir çektim. Bir tığ batısı atlayıp ikinciye girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki aldım. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir çekip dönüş yapıyorum. Benim aram bu kadar olmuş. Hemen yandaki tepeye yedi adet zincirimi kapatıyorum. Bakın bir yuva oluşturdum. yedi adet zincirimi kapatıp üç zincir çekip düz yüzüne döndüm. Başına bir aldım. Oluşturduğum yuvaya girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki aldım. Başına iki aldım, girdim. iki, iki, iki çektim. Başına iki aldım, girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki çektim. Başına üç kez aldım, girdim. iki, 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 iki çektim. Başına üç kez aldım, girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki, sonra iki çektim. beş zincir çekip son trabzan arası girip kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı sık iğnesi yaptım. yedinci yuvada sabitledim. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. Başına iki kez aldım, yuvaya girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki aldım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir çektim. Bu iki trabzan arası girip kapattım. Tekrar beş zincir yuvanın içine girip kapatıyorum. Dibine bir sık iğnesi yaptım. Şimdi buraya geliyorum bakın. üç sık iğnesiyle iniyor idik ki arkadaşlar. iki, üç sık iğnesi, dördüncüyü tığ battı içerisinde sabitledim. üç adet zincir çektim. Başına bir aldım. Bir tığ batısı bırakıp ikinciye girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki aldım. dört zincir çekip bu ara noktadan girip kapattım. bir, iki, üç sık iğnesi yapıp dördüncüyü yuvada sabitledim. bir, iki, üç zincir çektim. Başına bir aldım. Bir tığ batısı bırakıp ikinciye girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki aldım. dört zincir çekip bu ara noktasından girip kapattım. iki, üç sık iğnesi yaptım. Dördüncüyü yuvada sabitledim. Bu şekilde devam edip gidiyor alt kısmınız. Dediğim gibi ben çok yakın yapmışım. Sizler bu kadar yakın yapmayın arkadaşlar. İstediğiniz arayı verdikten sonra yine bu işlemi yapacaksınız. Yaprak ve dal kısmını. Alt kısmımız bu şekilde. Kırmızı ipimi tığıma sabitliyorum. Yaprağın yanındaki bu dalın tepesi. Buraya giriyorum. O tepede yedi zincir çekerek bir yuva oluşturmuştuk arkadaşlar. Dalın üzerinde. Buraya ipimi sabitledim. Sık iğnesiyle bir de zincir çekip ilmeğimi genişlettim. Dediğim gibi burada sizler meyve suyu veya süt kutusunun üzerindeki o küçük pipetleri kullanabilirsiniz. Taktım bir. on adet ilmek alacağım. İpin ucunu aldım. Dibinde iki adet zincir çektim, genişlettim, taktım iki. Yuvaya gir, ipin ucunu al. bir, iki zincir çek, genişlet, tak üç. Yuvaya girdim, ipin ucunu aldım. bir, iki zincir çekip genişletip taktım dört. Yuvaya girdim, ipin ucunu aldım. bir, iki zincir çektim, genişlettim, taktım beş. Yuvaya gir, ipin ucunu al, dibinde iki adet zincir çek, genişlet, tak altı. Yuvaya giriyorum, ipin ucunu alıyorum, dibinde iki adet zincir çekip genişletip takıyorum. yedi. Yuvaya girdim, ipin ucunu aldım, dibinde iki adet zincir çekip taktım. sekiz, dokuz. Yuvaya girdim, ipin ucunu aldım, dibinde iki adet zincir çekip taktım. on. iki, dört, altı, sekiz, on. Yuvaya girdim, ipin ucunu aldım. Dibinde bir, iki adet zincir çekip ipimizi kestik arkadaşlar. Bu iplerimizi temizleyelim. Bu şekilde bir işlem çıkarttık. Hemen beyaz rengimi alıyorum. İpimi sabitledim. Bakın düz yüzünden. Hemen ilk ilmeğin içine girdim. Kapattım.
bir, iki, üç, dört, beş zincir çekip aynı ilmeğin içinde kapatıyorum. Hemen yandaki ilmeğin içine sık iğnesiyle giriş yaptım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekip aynı ilmeğin içinde kapattım. Yandaki yuvaya bir sık iğnesiyle giriş yaptım. beş adet zincir çektim. Aynı yuvada kapattım. Yandaki yuvaya bir sık iğnesiyle giriş yaptım. beş adet zincir çektim. Aynı yuvaya girip kapattım. Yandaki ilmeğin içine bir sık iğnesiyle giriş yaptım. beş adet zincir çekip aynı ilmeğin içinde kapattım. Yandaki yuvaya bir sık iğnesiyle giriş yapıyorum. beş zincir çekip aynı ilmeğin içinde kapatıyorum. Yandaki yuvaya bir sık iğnesiyle giriş yaptım. beş zincir çektim, aynı yuvaya kapattım. Yandaki yuvaya bir sık iğnesiyle giriş yaptım. beş zincir çektim, aynı ilmeğin içinde kapattım. Yandaki yuvaya girdim, sık iğnesiyle giriş yaptım. beş zincir çektim, kapattım. Son ilmeğin içine girdim. beş zincir çekip bu son ilmeğin içinde kapattım. Bir de zincir çekip ipimizi kestik arkadaşlar. Bakın bu şekilde şöyle elimizle düzeltiyoruz şöyle ilmeklerimizi, gördüğünüz gibi iğne oyası kadar bir zarif model oldu. İpimizi de temizleyelim. İnşallah da anlatabildiğim anlaşılır bir anlatım olmuştur. Evet arkadaşlar. Gerçekten çok zarif oldu. Dediğim gibi ben arasını çok fazla yakın yapmışım. Sizler biraz daha arasını açarak yapabilirsiniz. İnşallah anlatabildim. Hepinize sonsuz teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Sevgiyle, hoşça ve dostça kalın.